Bir yüksek teknoloji mucizesine bakıyorsunuz. Bu üzerinde bir saniye bile düşünmediğiniz inanılmaz bir olay. Bu bir sayfaya mürekkep aktaran yazıcı kartuşunun yakından görünümü. Bu damlalar çok küçük bir alan kaplıyorlar. Yazıcı kartuşları bir saniye içinde bunların milyonlarcasını bir sayfaya gönderebilir. Peki nasıl yapıyorlar? Hewlett Packard, bilgisayar yazıcıları için kartuş üretiminde dünyanın en büyüğü. Şirket tesisi Oregon Portland'ın güneyinde bulunuyor. Dünyadaki yirmi milyon yazıcıya kartuş sağlamak için buradaki sekiz yüz kişi durmadan çalışıyor. Sökülmüş bir kartuş basit bir yapıya sahip görünüyor. Üç ana parçadan oluşuyor. Haznede tutulan mürekkep, ateşleme odası ve ufacık parçalarla süslenmiş küçük bir devre kartı. Bu parçalar birlikte çalışarak mikroskobik düzeyde inanılmaz bir şey yapıyor. Resim ve kelimeler ufak damlaların birleşmesiyle oluşuyor. beş milimetre kareye yüzlerce, sayfaya binlerce damla. Bunu gerçekleştirebilmek için kartuşun bir şey üzerinde hassas bir kontrolü olması gerekli. Saç telinin ucuna sığabilecek kadar küçük olan damlalar. Bilgisayar mürekkebi yüksek mühendislik eseri olan bir sıvı. yüzde sekseni su, yüzde yirmisi ise bir çözücü, renklendirici ve polimer karışımı. İçeriğin oranı kritik bir önem taşıyor. Teknisyen Melinda Pride mürekkep akışını kontrol ediyor. Yumurta sarısı isminde bir test. Bir kabın içine iri bir damla sarı mürekkep konuyor. Üzerine siyah ekleniyor. Kap sallansa bile siyah şeklini korumak zorunda. Teknisyenler renk sabitliğinin ardından renk kalıcılığını kontrol ediyor. Bu iş için bir mürekkep yok edici makine olan hareketsiz ve şefkatsiz Federator kullanılıyor. Federator, floresan ışıklı bir pil kullanarak fotoğrafları bir ömürlük gün ışığına maruz bırakıyor. Sadece saatler sonra fotoğraflar yapay olarak yetmiş beş sene yaşlanmış oluyor.
Ardından bir kontrol tablosu kullanılarak fotoğrafların solmaya karşı direnci ölçülüyor. Bu mürekkep grubu testi geçti. Kartuşun tek hareketli parçası mürekkep. Bunlara benzer deliklerden pompalanıyor. Kartuşlar posta pulu büyüklüğünde bir plaka üzerinde yaklaşık olarak dört yüz adet delik içeriyor. Bir mikro makine gibi bu delikler bir saniyede otuz altı bin adet damla püskürtebiliyor. O kadar hızlı ki ancak mikrosaniyelerle ölçülebilir.
One microsecond is a lifetime.
Bir mikrosaniye bir yaşam demek.
Ona Bay Kabarcık diyorlar. Görevi kartuşun ateşleme odasındaki su damlalarını kaynatmak. Bu şekilde mürekkebin hızı gözlenebiliyor. İki mikrosaniye içinde bir şimşek gibi hareket ediyor.
To give you an example of how fast these things occur, a beam of light from this flashlight, when I flash the switch on,
Bu olayın ne kadar hızlı olduğuna dair bir örnek bu fenerden çıkacak bir ışık demetidir. Fener yakıldığında ışık demeti bir mikrosaniyede üç yüz elli metre ilerliyor.
it goes a thousand feet in one microsecond.
Ve eğer bunu pencereye doğrultursam,
So, if I aim it out the window, one millionth of a second after I turn the light on, the head end of that beam of light is a thousand feet away from us.
saniyenin milyonda biri kadar zaman sonra bu ışık demetinin baş kısmı bizden üç yüz elli metre uzakta olacak.
Güneş kadar sıcak ve bir saniyede binlerce kez patlıyor. Ve siz onun yanında rahatça oturabilirsiniz. Bilgisayarınızdaki sırların daha fazlası birazdan nasıl yapıyorlar da. Şu anda hayranlık verici bir kozmik olaya bakıyorsunuz. Kartuşun içindeki elektrik direnci enerji patlamalarını ateşliyor. Bunlar güneşten yedi kat daha sıcak. Isı mürekkebi buharlaştırıyor ve deliklere doğru itiyor. Sakin olun. Isı reaksiyonu inanılmayacak kadar kısa sürüyor. iki mikrosaniye. Korkmayın, bilgisayarınız erimeyecek. Bu mikro düzeyde en ufak bir kirlenme bile bir kartuş mühendisinin en korkulu kabusu olabilir. Deliklerin tıkanması. Damlacık kesilimi gözlem sisteminde görevli teknisyen Jeffrey Langford, delikteki bir toz zerreciğinin mürekkep akışını nasıl etkilediğini gösteriyor. Güzel değil. Mürekkep engelleniyor ve kartuş ateşleme yapmıyor.
Mürekkebin burada yapılma sebebi işte bu. Buraya temiz oda diyorlar. Günlük kirlenmeden tamamen arındırılmış bir ortam. Toz yok, kir yok, bir kepek zerresi bile yok. Burası dünyadaki en temiz ortamlardan biri.
And this is a class ten clean room, which means that there are ten particles in every cubic foot of air.
Burası onuncu sınıf bir temiz oda. Bu havanın her yirmi sekiz desimetre küpünde on parçacık olduğu anlamına geliyor.
Temiz oda mürekkep imalatının yanı sıra delik plakaları ve ateşleme odaları üretimi için de kullanılıyor. Bir yüksek teknoloji mikro mühendislik işlemi. Fakat bir astronot gibi giyinirseniz iş arkadaşlarınızı nasıl tanıyacaksınız? Jeremy Donaldson bize bazı ipuçları veriyor.
After a couple years of walking up to someone and saying, and you are, you know, you start to pick up on the visual clues of the eyes and just the way someone's shaped and then how they carry themselves.
Birkaç yıldan sonra bile birine doğru yürüyüp kim olduğunu anlamayabilirsiniz. Bazı görsel ipuçları toplamaya başlıyorsunuz. Örneğin gözler, vücudun yapısı veya yürüyüş şekli.
Ana kısma geri döndüğümüzde iş saati sona eriyor. Fakat kartuşlar son bir engelle karşılaşıyor. Federator'ı unutun. Bu adam bir kartuş katili. Görevi, kartuşları hayal edilebilir en sıcak ve en nemli ortamlarda çalıştırmak. Bu sıcaklık kontrollü bir test odası. Kartuş burada çalışıyorsa her yerde çalışır.
We emulate printing conditions.
Farklı ortamlar oluşturuyoruz. Şu anda yüzde yirmi nem var ve sıcaklık otuz beş santigrat derece.
So this is a thirty-five Celsius, twenty percent humidity. So maybe printing in Phoenix, Arizona.
Kartuşu Arizona Phoenix'te kullanıyor gibiyiz.
Ve belki de yapılan tüm işlemlerin en tuhafı bu işçinin gerçekleştirdiği düşürme işlemi.
I drop things, and I enjoy dropping things.
Ben onları düşürüyorum ve bunu çok seviyorum.
It's a great job.
Müthiş bir iş.
Bir sonraki yazdırma işleminizde bilgisayar yazıcınızın ardındaki mühendislik mucizesi hakkında biraz düşünün. Ve bu ısı reaksiyonuna dikkat edin. En yakınımızda gerçekleşen bu kozmik nükleer patlamanın keyfini yaşayın.